Gözleriniz madam. Gözlerinize bakıyorum da sanki bir yangın yeri. Yüzünüz talan edilmiş bir imparatorluktan kalmış gibi. Bir şair oturmuş o iki kaşın arasına, tüten dumana ve akan kana bakmaksızın, aldırmaksızın, patlayan bombalara şiir söylüyor gibi. Aslında aşktır en çetin meydan muharebesi. Siz koşuştururken lise bahçelerinde, dilinizde Goethe'den yarım yamalak ezberlenmiş iki dizi ve deri ceketinize yaslanmış yürürken yağmurda. Bir şairdim ben. Kalbimi büyüten dumanlı odalarda, benim kalbim dumanlı odalarda büyüdü madam. Yalan yok, yalan asla olmayacak. Çünkü aşkı üstünüze serpiştirip kaçan o yağmur bir gün, bir gün sizi de ıslatacak. Bir gün siz de hüzünle bakacaksınız kalbimin içine. Orada yenilenmiş bir şarkıyı göreceksiniz. Biz şarkılar, yani Allah'a inananlar, oruç tutanlar ve asla konuşamayacakları kızlara aşklananlar hep yenildik. Farklı mağlubiyetlerden kuruldu bizim tarihimiz. Diyorum ki vaktiniz varsa bu akşam bizim yüzümüz kızarır madam, söyleyemeyiz. Biz uzaktan sevmelerde birinciyiz. Genç kızlara başlarımızı bir çevirip bakamayız. Bir bakarsak usluca elimizden kayar ve parçalanır kristal gençliğimiz. Biz kristal gençleriz madam. Kolayca tuz, buz oluruz. Ve bir şiirin daha sonuna geldik arkadaşlar. Buradan Kemal Sayar'ı rahmetle anıyoruz. Herkese sevgiler.